iki bin on sekiz yılında başlayan cinsiyet ayrımcılığı davası sonuçlandı. Riot Games iki binden fazla kadın çalışanına toplamda yüz milyon dolar ödemeyi kabul etti. Oha! iki bin on sekizden beri kadınların maaşını eksik yatırıyorlarmış demek ki. Bu cinsiyet ayrımcılığı davası nedir bilmiyorsanız arkadaşlar, bizim ülkede bunun emsali yok sanırım. Bizim ülkemiz adalet olarak henüz o seviyeye ulaşamadı. Ama Amerika'da şimdi şöyle bir durum oluyor. Ee, bazı sektörlerde bu var. Türkiye'de görenleriniz vardır şimdi, kimse şey yapmasın. Mesela aynı işi yapan erkek çalışan terfi alıyor. Aynı işi yapan erkek çalışan ne bileyim e, daha çok izin kullanabiliyor. Ya da mesela avant, bazen maaşları yüzde on, yüzde on beş falan daha yüksek oluyor. Kadın çalışanlara özellikle bazen daha az maaş veriliyor. Kimi zaman izinle alakalı problem oluyor. Bu da işte yarın bir gün hamile olursa falan gibi bir takım nedenler gösteriliyor ama aslında genel olarak burada tabii biraz da feministlerin söylediği işte erkekler erkekleri kayırıyor aslında gibi bir söylem var. Nedir ne değildir kimse bilemez ama sonuçlar aşikar. Bazen de işte iş mahkemelerine Amerika'da falan kadınlar içeriden bilgi toplayıp toplu bir başvuru yapıyorlar. İşte devlet bir araştırma yapıyor. Ulan gerçekten de sistematik olarak şirketteki kadın çalışanlar daha az maaş almış, daha az e, izin kullanmış, daha az avantajlardan yararlanmış. Bunların bir kısmını şirket izah edebiliyor, bir kısmını edemiyor. Eğer doğru düzgün izah edemediğine mahkeme kanaat getirirse diyor ki kardeşim sen yani ka- yani kadın erkek ayırmadan insanlara aynı maaşları niye vermiyorsun, aynı pozisyonda aynı işi yapan insanlara? Öde bakalım şimdi cezasını diyor. Riot Games'in aldığı ceza da o. Türkiye bu kadar ileri adaletle henüz tanışmış değil. Biz de işten çıkarılınca işte dava açabiliyorsun en fazla.